Allah kavuştursun. Baş başa kaldık.
Gençler toparlanamadılar daha. <laughs> Baksanıza kahvaltıya inen olmadı.
Bavullarınız hazır mı?
Balayına götüreceklerimiz arabada zaten.
Ben balayına falan gitmiyorum. Oyun oynamaya gerek yok. Buradaki herkes bunun sebebini biliyor zaten. Bilmeyenler için bir kez daha söyleyeyim. Bir süre sonra boşanacağız.
Kızım.
Şimdilik annemler duysun istemiyorum. Bir süre otelde kalırım. Sonra da ortalarda gözükmem zaten.
Hayır, buna izin veremem. Otelde kalamazsın.
Ben izin istemiyorum. Kararımı bildiriyorum.
Doğru kararlar değil bunlar. Normal düşünemiyorsun.
Gazetelere düşersin. Balayına gidemediler, mahkemeye gittiler. Eniştem haklı.
Balayına gitmeyeceğim.
O zaman eve gidersiniz. Aa, sizin eve de olmaz. Gazeteciler hemen haberi alırlar. Bize gelirsiniz. Bir süre bizde kalırsınız.
Biz de derdimizi anlatırız sana. Ya kabul edersin, ikna olursun.
Ya da boşanırsınız. Ya ben de çok sıkıldım bu konunun uzamasından. Aa, yani inceldiği yerden kopsun yani, ne yapalım?
Bunlar daha sonra konuşulacak şeyler. Meltemciğim, balayına çıkmak istemediğine emin misin? Bir süre buradan uzaklaşmak ikinize de iyi gelebilirdi.
İstemiyorum.
Başka yerde kalmana da izin vermem. Onu da bil.
Tamam. Gürültü patırtı kopmaması için bir süre sizde kalmayı kabul ediyorum. Ama lütfen siz de benim kararlarıma saygı gösterin. Lütfen.
Yeter be. Madem böyle olacaktı niye kıyıldı bu nikah?
Bana bak.
Reşat, Reşat.
Çeneni kapa, Meltem'i ikna et.
Baba baksana boşanacağım diyor.
Tabii ki boşanmayacaksınız. Buna asla izin vermeyeceğim.
Vurma ama. Lan gerçekten vuruyorsun.
Bu kadar kişiydi, bu kadar kişi saldırdı enişteme.
Hadi ya.
Biri kapıyı kırdı, camı kırdı, içeri girdi.
Murat! Çizgi film niye seyretmiyorsun? Otur bakayım şuraya. Ben sana şimdi meyve de soyacağım.
Adam sopanın demirini aldı. Sonra adama bir saldırdı.
Tamam sen çizgi filmi izle şimdi.
Lady Ray, bu adamı kocalak,
Yenge. Bak ben artık yabancı değilim. Beraber bir sürü şey yaşadık. Eğer bana ne olduğunu anlatırsan belki yardımım dokunur. Kerim abinin başı derde girmesin.
Kimsenin başının derde girdiği falan yok.
Senin eski nişanlının bu olayla bir ilgisi var mı? Mustafa'nın.
Sen nereden biliyorsun?
Asu anlatırken ben de oradaydım.
Ay tamam tamam.
O kadın mı vermiş adresi? Öyle mi bulmuş? Ha? O mu saldırdı Kerim abiye?
Hayır.
Kim o zaman?
Ben hiçbir şey bilmiyorum. Bana sorma. Geldiler. Aa, ne oluyor?
Cam mı kırılmış?
Bak bunlar yalnız kalınca kavga edip camı pencereye indirdiler. Ben sana söyleyeyim.
Ne oldu? Ne oldu?
Dün akşam kavga çıktı baba. Tam bu kadar adam eniştemi dövdü.
Biz salondaydık, o mutfaktaydı.
O Kerim mi?
Birden bir araba sesi duyduk. Sonra karanlıkta bir sürü adam indi. Sürükleyerek götürdüler, sonra hepsi vurdu. Eyvahlar olsun.
Peki siz?
Biz kapıyı kilitledik ama kırdılar. Camı da kırdılar. Halama bütün aileni öldürürüz dediler.
Gördün mü yaptığını Meryem? Gördün mü?